İlkadım'da bir kadın çöp kutusu yanına atılmış giysilerin yanında bulduğu cüzdandaki üç bin iki yüz doları sahibine teslim etti.
Teşekkür ederim abla. Allah razı olsun.
Edinilen bilgiye göre Ayşe Altıntaş çöp atmaya gidince çöp kutusunun yanına atılmış giysiler arasında bir cüzdan fark etti. Cüzdanı kontrol ettiğinde içinde üç bin iki yüz dolar olduğunu gören Ayşe Altıntaş, söz konusu cüzdanı ve içinde bulunan paraları İlyasköy Mesut Yılmaz Polis Merkezi'ne teslim etti. Polis paranın sahibini bulmak için çalışma başlattı. Yüz tanıma sistemi kullanılarak paranın sahibinin Ayhan Pars olduğu tespit edildi. Ayşe Altıntaş Polis Merkezi'nde Ayhan Pars'a üç bin iki yüz doları teslim etti.
Teşekkür ederim abla. Allah razı olsun.
Ayhan Pars, Ayşe Altıntaş'a teşekkür etti.
Teşekkür ederim kendisine, sağ olsun. Allah razı olsun. Her insanın yapamayacağı bir şey yaptı. Ee, tekrar kendisine teşekkür ederim. Ee, İnşallah örnek olur. Başka insanlarımıza da bu konuda sağ olsun.
Orada kıyafetlerin yanında buldum işte cüzdanı. Aldım, ilk sandığım içinde kağıt var. Sonra geldim baktım ki para, yalancı para sandım onu. Çocuklar böyle oynadığı paralar olur. On, onlara sandım. Sonra çocuklara gösterdim. Çocuklar gerçek diye söylediler. Ben de karakola teslim ettim.